Abdullah Öcalan'la görüşmek için Adalet Bakanlığı'na DEM bir başvuru yaptı. Başvuru sonrası bir heyet oluşturulduğu söyleniyor DEM'de. E, kulis bilgisi tabii, ben size sormak istiyorum bunu. Öcalan ile görecek heyetin Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder ve Sırrı Sakık'tan oluşacağı bildiriyor, bildiriliyor. Burada Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder iki bin on üç iki bin on beş arasındaki çözüm sürecinde de Öcalan ile görüşen H D P heyetinde zaten yer almışlardı. Bu liste doğru mu? Ne oldu? Adalet Bakanlığı DEM grubuna Öcalan'la görüşme iznini verdi mi?
Sevgili Fatih Bey, biz aslında eş başkanlarımız üzerinden başvuru yaptık. Ancak bu başvurumuz hala gerçekleşmedi. Bizim açımızdan bahsettiğiniz isimler üzerinden herhangi bir heyet oluşturulmuş değil. Tamamen kamuoyunda çıkan bilgilerdir.
Evet.
Ancak bizim açımızdan şöyle bir sorun yok. Biz herhangi bir arkadaşımızın bu görüşmeyi yapmasının bir engel olmadığını düşünüyoruz. İster bizim eş başkanlarımızın muhatap olduğu görüşme olsun, isterse de bahsettiğiniz arkadaşlarımızın olsun. Ama büyük ölçüde alabildiğimiz kadarıyla daha önceki tecrübelere bağlı olarak Sırrı Sakık'ın, <clears throat> pardon, Sırrı Süreyya'nın ve Pervin, Pervin Buldan'ın olduğu iddia ediliyor görüşmeci olarak. Ama biliyorsunuz bu süreç hiç şeffaf yaşanmıyor. Yani bizim de dahil olduğumuz müzakere edilmiş, ortaklaşılmış, plan program yapılmış bir seviyede ve süreçte gitmiyor. Tamamen kamuoyundan gizli bir şekilde çok dar ekiple yürütüldüğünü görüyoruz ve biliyoruz. Ama asıl olan şudur, eğer bu mesele çatışmayla, kayyumlarla çözülmeyecekse, müzakereyle görüşülecekse ve devletin de kabul ettiği, Devlet Bahçeli'nin de ifade ettiği Öcalan'la görüşmek burada bir sorun, sorun çözme konusunda bir vesile olacaksa bir an önce bu yapılması lazım. Kim olursa olsun bu işin, savaşın çözülmesi için, barışın sağlanması için katkıda bulunacak herkesin e, çok önemli olduğunu düşünüyoruz ama anlaşıldığı kadarıyla bir gerçek kabul ediliyor. Orta Doğu'daki sorunların çözümünde özellikle Kürt halkının kendi geleceğinin nasıl olması gerektiğine dair sözün kurulmasında devletin de aklı öyle çalışıyor. Öcalan'a başvurmak, Öcalan'ın fikrini almak istiyorlar. Bunun kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Zaten şu bakımdan biz ısrarla söylüyorduk. Tecrit politikası uygulanıyor. Dört yıldır kendisiyle görüşme yapılmıyor. Burada bir ayrımcılık var, bir hukuksuzluk var diye sadece Kürtlere dönük, özellikle sadece Öcalan değil başkalarına dönük tecrit uygulandığı için eşitlik sağlansın, adalet sağlansın, ayrımcılık olmasın diye zaten biz bu konudaki sürekli başvurularımızı yapıyorduk. Ben de şahsen görüşme talebinde bulunan bir vekilim. Nedeni de şu, bu ülkedeki ayrımcılık ortadan kalksın, tecrit kaldırılsın, hukuk işlesin, anayasal hakları herkes tarafından kullanılsın diye biz de zaten sürekli başvuru yapıyorduk. Ama gördüğümüz kadarıyla Sayın Bahçeli'nin bu konudaki özellikle görüşsün talebi askıda kalmayacak. Onun sözünün askıda kalması demek aslında ittifakın, yani Cumhur İttifakı'nın e, kendi içindeki problemini ortaya çıkartacak bir durumdur.
Bu görüşme olacağını düşünüyoruz ama ne zaman olacak, kimlerle olacak konusu bizim açımızdan net bilgiye sahip değiliz. Dolayısıyla bilgiye sahip olsak biz DEM Parti olarak bu dönemi şöyle yürütmek istiyoruz. Bu vesileyle seyircilerimize size de ifade edeyim. Ne biliyorsak bildiğimizi paylaşmak istiyoruz. Biz açık, demokratik, şeffaf, meclisin de inisiyatif aldığı bir sürecin olmasını istiyoruz. Çünkü Türkiye halkının sorunu olan bu sorun herkesin sorunu haline gelmiş durumdadır. Aksi takdirde sadece iktidarın ya da DEM Parti'nin sorunu değildir. Dolayısıyla şeffaf yürütülmesi lazım, katılımcı olması lazım. Geçmişteki yaşadığımız deneyimden hareketle de iki bin on üç iki bin on beş yılındaki yaşadığımız deneyimden hareketle de bunun başka türlüsünün yararlı olmayacağını, çözüm üretmeyeceğini, kapalı kapılar ardında bir sorunun çözülmesinin mümkün olmadığını düşünüyoruz. O bakımdan biz DEM Parti olarak ne biliyorsak kamuoyuyla bunu paylaşacağız.
Adalet Bakanı'ndan yanıt gelmedi değil mi Sayın Milletvekilim?
Gelmedi, şu ana kadar gelmedi. Yani ben biraz önce meclisten geldim, orada bir konuşmam vardı.
Evet.
Ee, Başkan vekilimize sordum yeni bir gelişme var mı diye. Hayır, yeni bir gelişme yok.
Yok.